Miatk, Mia Teknoloji. Evet. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi. Son 3 aydaki primi %-6. 2025 yılı primi %-20. Son 1 yıldaki primi %-44. Evet. Bir zamanların çok böyle küçük yatırımcıyı çeken şirketlerden bir tanesiydi. Çok fazla volatilitesi vardı ve insanlar burada ne yapıyordu değerli izleyenler? Para kazanmak için Mia Teknoloji gibi teknoloji şirketlerine giriyorlardı ve buradan umutla bekliyorlardı. Ama yakın zamanda <laughs> gördüğünüz gibi özellikle son bir yılda neredeyse hiç primlenmediğini görmüş oluyoruz. Hatta prim kaybı var ciddi manada. Burada hep boşluklarımız var. Tabii biz piyasadan biraz daha ayrı gitmiş, yani yükseldiğinde belki bir düşmeye başlamış burada. Fiyatı fena bir yerde değil değerli, değerli izleyenler. Şu 32.69 bölgesi altta bakın kırmızı çizgi, kalın kırmızıyı görüyorsunuz. 32.69 bölgesi burası. Şimdilik sat konumunda ve negatif. Henüz düşüş bitmiş diyemeyiz bu hisse için. Ama 32.69'un üzerinde kalıcılık sağlarsa bu bölgeler birer alım fırsatı, hatta alım bölgesi oluşturabilir Miatk için. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim efendim. Eğer bu bölgenin üzerinde tutunur, ortalamaların üzerine atarsa değerli izleyenler, o zaman ilk hedef 40, daha sonra da hızlı bir yükseliş Borsa İstanbul'la beraber bekleyebiliriz. Ama bunun için yatırımcıların biraz sabırlı olması gerekiyor. Yani şunu söylüyorum. Son 3 ayda alan, son 2025 yılının başında alan ve son bir yılda alanlar şunu diyecekler. Ya hocam şu an alan ile benim aramda %44 var. Adam zaten şimdi benim maliyete geldiğinde %44 para kazanmış olacak. Benim için çıkmış olmayacak ki bu hisse. Bunu diyecek değil mi yatırımcı? İşte burada ne çıkıyor ortaya? O zaman güzel kardeşim, biz burada anlatmadık mı defalarca? Söyledik değil mi? Ne dedik? Doğru yerde alacak ve stop yapacaksınız. Stop. Stop yapsaydın sen %44 zararı beklemezdin. %2 ile %3 ile zarar eder. Pozisyonunu kapatır. Aşağıdan alır. %2'nin üstünde sen de kar etmeye başlardın. Değil mi? İşte bu kadar önemli stop. Hocam ben stop olamıyorum. Stop olamıyorsan bırak kardeşim bu işi. Bırak. Borsaya para yatırma. Hocam ben stop olamıyorum. Olacaksın. Pozisyon kapatmayı bileceksin. Pozisyon kapatamıyorsan borsa ekranını kapat. Kapat. O ekranı al camdan aşağı at. Başka hiçbir şey yapma. Bakın bu kadar önemli. Bu kadar önemli.
Hocam ben stop olacağım diyeceksin. Ben pozisyon kapatabileceğim. Zararına da olsa pozisyonumu kapatabilirim. Bu kadar. Net. Psikolojine bunu koyacaksın. Yoksa bırak git. Para yatırma bu işe. Gazoz kapağı yatır. Kabul ediyorlarsa. Ama para yatırma. Yazık parana yazık. Çoluk çocuğunun rızkına yazık. Lütfen yapma.